Merhaba çocuklar. Bugün sizinle matematik dersimizden geometrik örüntüler konusunu işleyeceğiz. Çocuklar, daha önce de biz geometrik cisimler konusunu işlemiştik. Bu geometrik cisimlerle bağlantılı olarak çocuklar ne öğrenmiştik? Üçgen, çember, kare, dikdörtgen, geometrik cisimlerini prizmalardan silindir, üçgen, prizma, küre, dikdörtgen ve küp işlemiştik. Ne demiştik bizim doğamızda, çevremizde, evimizde çocuklar? Ee, tüm eşyaların bir geometrisi, bir şekli vardır. İşte biz bu konumuzda bu geometrik şek- cisimlerin şekilleri, örüntülerini işleyeceğiz. Bu, bu konumuzu da çocuklar örneklerle işleyeceğiz. Şimdi çocuklar şöyle bir örnekle ben başlayayım çocuklar. Geometrik bir cisim olan bir tane üçgen çizdim çocuklar. Bir tane C üçgen çiziyorum ve yanına bir tane çember. Çocuklar geometrik örüntü oluşturması için tekrar bunu yine bir üçgen, yine sırasıyla bir tane daha üçgen ve bir tane çember yapıyorum. Çocuklar bu böyle devam edecek. Yani her zaman ne olacak? İki tane üçgen bir çember şeklinde devam edecek. O yüzden bu geometrik örüntüler kuralı nedir bu çocuklar, bunun kuralı? İki tane üçgen olacak. Bir tane çember. Bu geometrik örüntünün kuralı iki üçgen, bir çember ve hep böyle devam edecek çocuklar. Başka bir örnekle devam edelim. Burada bir tane dikdörtgen olsun çocuklar yine. Bir tane çember, iki tane karemiz olsun. Çocuklar yine örüntü oluşturacak şekilde yine bir tane dikdörtgen sırasıyla yapıyor çocuklar. Bir dikdörtgen, bir tane çember, iki tane kare. Çocuklar bu böyle sonuna kadar devam ettirebilirsiniz. Ne olur kural? Kural olarak bunu yazarsak çocuklar. Nedir? Bir tane dikdörtgen. Çocuklar bir tane çember ve sırasıyla nedir? Bir, iki tane de kare mi? Yani bu örüntü, bu geometrik örüntü bir tane dikdörtgen, bir çember ve iki tane karenin ard arda sıralanmasıyla oluşuyor. Yine çocuklar bu şekilde örneklerimizle devam edelim.
Bu sefer prizma, prizma ile devam edelim çocuklar. Bir tane küp yapıyorum çocuklar. Bir tane de üçgen prizmamız olsun çocuklar. Bu geometrik örüntü şeklinde çocuklar. Yine ne, ne yapacağım? Bir tane küp oluşturacağım. Ve yine bir tane ne olacak? Üçgen prizma çocuklar. Bu bu şekilde devam ettirebiliriz. Nedir? Bir tane küp, bir tane üçgen prizma. Bir küp, bir üçgen prizma. O zaman kural olarak nasıl yazabiliriz çocuklar? Bir küp, bir tane üçgen prizma. Üçgen prizma. Bu geometrik örüntümüzde de dediğimiz gibi çocuklar, bir üçgen, bir küp, bir üçgen prizma. Bir küp, bir üçgen prizma şeklinde örüntümüz devam edecek. Ve kuralımız bir küp, bir üçgen prizma. Ya da başka bir örnek çocuklar. Bu şeklimizin adı ne çocuklar? Silindir. Ya da bu şekilde yine yuvarlak, dolu olan, içi dolu olan şeklimizin adı neydi? Küre. Şimdi yine bu şekilde devam edelim çocuklar. Nedir? Silindir ve yine küre. Çocuklar bu böyle devam edecek. O zaman kural olarak ne diyebiliyoruz buna çocuklar? Bir tane silindir, bir silindir ve nedir? Bir küre sıralanmasıyla bu geometrik örüntümüz oluşuyor. Her zaman bu geometrik cisimlerle mi yapılacak? Hayır çocuklar. Çevremizdeki bütün varlıklar, eşyalardan örüntüler oluşturabiliriz. Şöyle bakın çocuklar. Alfabemizde A, A, B. Bir daha yazıyorum çocuklar. A, A, B. Bir kurala göre gittiği için çocuklar bu bir örüntüdür. Bakın çocuklar, kuralımız nedir burada? İki tane A, Sonra bir tane B. Yine aynı şekilde mi devam ediyor? Evet. İki tane A, bir tane B. O yüzden bu örüntü bu şekilde devam edecek. iki A, bir B, iki A, bir B. Ya da çocuklar şöyle yapalım. Bir kalem, iki kalem, üç tane kalem. Bu da bizim bir kitabımız olsun çocuklar. Bu örüntünün bu şekilde devam edecek çocuklar. Nedir? bir, iki, üç, üç tane kalem, bir defter. Kural olarak yazacak olursak nasıl devam edecek çocuklar? üç kalem, bir defter. Örüntü olarak devam edebilmesi çocuklar yine nasıl olacak? üç tane kalem, bir defter. üç tane kalem, bir defter şeklinde devam edecek. Şöyle bir örnek vereyim çocuklar. Bir tane lale ve bir tane papatyamız olsun. Yine örüntü bir tane lale, bir tane papatya şeklinde devam etsin. Biz kural olarak ne yazacağız çocuklar? Kuralımız neymiş o zaman örüntümüz bu şekilde devam ettiğine göre? Bir lale, bir tane papatya. Çocuklar örneklerde de gördüğünüz gibi örüntü olabilmesi için belli bir kural, belli bir düzene göre gitmesi gerekiyor. O şekilde örüntü oluşturabilir. Şimdi e, bir örnekle hangisi örüntüdür, hangisi değildir bulmaya çalışalım çocuklar. Yukarıda harflerle başlayalım çocuklar. B, C, E gitmiş. Sonra tekrar B, C, E diye devam etmiş. Sonra yine çocuklar B, C, E. Ve bu şekilde devam ediyor çocuklar. Çocuklar B, C, E, bir tane B, bir tane C, bir tane E de böyle yazmış. İlk başta sonra yine bir tane B, bir tane C, bir tane E. Yine bir tane B, bir tane C, bir tane E. Belli bir kurala mı göre gitmiş? Evet. Belli bir kurala göre, göre gittiği için bu bir örüntü müdür? Evet.
Başka bir tane çocuklar. Örneğin bir tane dikdörtgen yaptım. Bir tane çember, bir tane üçgen. Sonra çember yaptım. Dikdörtgen yaptım. Kare yaptım. Sonra yine çember yaptım. Bakın çocuklar, belli bir kurala göre gitmediğini fark edeceksiniz. Örneğin ne gelmiş? Dikdörtgen, çember, üçgen, sonra çember, dikdörtgen, küp, kare ve yine çember. Belli bir kurala göre gitmediği için çocuklar bu bir örüntü müdür? Hayır, örüntü değil. Başka bir tane çocuklar örnek verelim. Yine bir tane lale olsun çocuklar. Bir tane daha lale yapalım yanına. Sonra yine bir tane papatya yapalım. Sonra çocuklar yine bir tane lale, bir tane daha lale ve yine bir tane papatya. Bu şekilde devam etse. Bakın bir kurala göre gidiyor mu çocuklar? Bir lale, iki lale, bir papatya. Tamam. Bir lale, bir tane de iki lale ve bir tane papatya. O zaman bu belli bir kurala gidelim. Kural neymiş? İki tane lale, bir papatya. O zaman bu bir örüntü müdür? Bu bir örüntüdür çocuklar. Çocuklar, geometrik örüntüler, örüntüler konumuz bu kadar. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.